Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri trafik kuralları çerçevesinde denetimlerini sürdürüyor. Ülke genelinde meydana gelen trafik kazalarında en çok ihmal edilen emniyet kemeri için Düzce'de uygulama yapıldı. Bolu, Düzce, Sakarya güzergahlarında 3 farklı noktada 1 saat boyunca denetim yapıldı. Yapılan denetimlerde hem kameralardan hem de ekiplerle yapılan kontrollerde emniyet kemeri takmayan sürücülere yönelik uygulama yapıldı. Uygulamalarda birçok araç sürücüsü ve yolcunun emniyet kemeri taktığı görülürken 137 araç sürücüsünün emniyet kemeri takmadığı belirlendi. Sürücülere emniyet kemerinin önemi anlatılırken bazı sürücüler uygulama esnasında emniyet kemerini taktı. Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerinin 1 saatlik denetiminde 656 araç denetlenirken 137'sine emniyet kemeri takmadığı için 144 liradan toplam 19.728 lira cezai işlem uygulandı.
Bayrak dedik ama ya bunu ben böyle aldım. Bunu gittim. Dün değil önceki günü sanayiye gittim. Bunu dedim, bu çirkin görünümü var bunun dedim. Bunu dedim temizle. Bu dedi, ben dedi bir günde yapamam dedi. Bunu batırtıracağım, temizlettireceğim ya.
İyinizle yapacaksan da güzel olsun. Bizim bayrağımız böyle olmuş.
Yani ben köyden geliyorum ya. Tarım Müdürlüğü'ne gidiyorum buraya. Bunu hallettireceğim yani. Sen koşarsın o lambalara.